Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Kalktık, çocuklara e, kahvaltılarını yaptırdım. Birazdan babalar okula götürecek. Ben evdeyim yani. Çok soğuk dışarısı. Kırağı düşmüş. Her yer bembeyaz ve buz yani. Ee, kış artık, yapacak bir şey yok. Onun dışında ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar bugün. Gün içerisinde görüşürüz. Ben geldim. Bugün sizlerle hiç e, paylaşım yapmadığımı e, gördüm. O yüzden ben de akşam yemeğini sizlerle yapayım dedim. Buraya ocağa e, su koydum kaynaması için. Bugün makarna yapacağım. Fettuccine Alfredo yapacağım akşam yemeğine. E, yapmışken sizlerle birlikte yapayım dedim. Ve birkaç bir alışveriş merkezine uğramıştım. Birkaç bir şey al, aldım. Onları öncesinde sizlerle paylaşayım istedim. E, fazla bir şey yoktu. Yılbaşından çıktıktan sonra hep öyle olur. Böyle e, spor kıyafetleri yoğunlukta olur. Çünkü genelde yeni yıla insanlar burada şey diyorlar, hani bir liste oluşturuyorlar. Bir listede yapacaklarını oluşturuyorlar. Onların başında diyet geliyor. O yüzden her yerde spor, yani spora başlamak ve diyet gibi şeyler geliyor yeni yıla her sene girildiğinde. E, o yüzden her yer spor e, kıyafetleri falan vardı. Hatta sevgililer günü şeyleri çok azınlıkta vardı. Alacaktım olsaydı. Ama birkaç gün sonra bir daha gideceğim, bakalım gelmiş mi. Şöyle cupcake kağıdım yoktu. Onu aldım. Küçük bir şey. Ee, bunu aldım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Ee, kamburluğu önlemek içinmiş. Bakalım, denemek istiyorum. Yani o oluyor çünkü hep böyle e, e, kambur durduğunu hissediyorum yani bazen. Ve hemen böyle doğrulmaya çalışıyorum. E, elimden geldiğince ama e, bazen otururken falan yapamayabiliyorum. Şu şekilde gösteriyor arka tarafı. Böyle. Bakalım. Buradan böyle tutacakmış e, şey şeklinde şöyle ke, e, kemer değil de siz anladınız değil mi arkadaşlar? Kemer gibi böyle takacaksın. Böyle oturup kalkacaksın herhalde. Böyle bir şey aldım. Şöyle bir plan defteri aldım.
Boya aldım. Çünkü bu virüs geldikten sonra saçımı boyayamadım. Boyatmaya gidemedim. İki kere dip boya aldım. Onun dışında hep dışarıdan aldım dip boyalarımı ama güzelce bir boyaya ihtiyacım var. Kış aylarınız, aylarındayız diye böyle kahverengi seçtim. Kahverengini Hazelnut kahverengiymiş. Yani şey fındık kahverengisiymiş. Şu şekilde. Boyaların organiği yok genellikle ama bu en böyle e, alkol falan, e, silikon falan olmayanlarındanmış. E, maalesef her şeyin organiğini yapıyorlar. Boyaların yok. Şöyle kendime bir pijama türü şey aldım. Şu şekilde dedim ya hep böyle spor kıyafetler çıkmış öne diye. Reebok'muş. on altı doksan dokuz. Bu şekilde. Sonra bir de şöyle Adidas'ın sweatshirt'ünü aldım şu şekilde. Ben seviyorum böyle şeyler giymeyi. Pardon, Calvin Klein'miş. Adidas sandım. Adidas değilmiş, pardon. Calvin Klein'inmiş. Bu da yirmi beş dolarmış. yirmi dört doksan dokuz. Bir de şöyle odama şu şekilde süs aldım. İster böyle koyuyorsunuz, isterse duvara asıyorsunuz. Şu şekilde arka tarafı Merve'nin mevsini aldım. Bu kadar arkadaşlar. Ben ufak bir alışverişti. Sizlerle paylaşayım dedim. Suyumuz kaynasın. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bir yandan makarnam kaynarken ben de kek yapayım istedim. Ama hazır kek yapacağım. Bugün nedense uğraşacak halim yok açıkçası. Hem çocuklara da iyi olur. Şöyle e, geçenlerde almıştım. Hem muffin hem de e, şey oluyor. Ekmeği oluyor bunun. Bunun muzlusunu, elmalısını yapmıştım geçenlerde. Hatta e, videomu koymuştum. Şimdi de muzlusunu yapacağım. Muzlu ekmek. Acaba muzlu ekmeği mi yapmıştım? Hiç hatırlamıyorum. Hatırlayamadım bir an. Her neyse arkadaşlar, buraya yarım bardak e, yağ koydum. iki yumurta koydum. E, ve bunun tozu var. Tozunu koyacağım şimdi. Hemen açayım, geliyorum ben. Açtım.
Bunu boşaltıyorum bu şekilde tozunu. Bu arada e, fırınımı da yüz doksan dereceye ayarladım. Isınıyor bir yandan da. Bir yandan da oğlum aldığım cupcake, burada da bir kap e, süt var. Aldığım cupcake şeylerini koydu. Hazırladı oğlumun bir tanesi. Onlar da hazır. Hemen şimdi iki dakikaya bunu çevireyim, çevirip geliyorum. Evet, hemen hazırladım ben bunu. Ee, aslında böyle içine koyulup da e, şey yapacak makinem vardı, onu bulamadım. Nereye koydum bilmiyorum. Hatta onu Türkiye'den getirmiştim ben. Kesin hep öyle olur benim. Aradığım zaman bulamam. Aramadığım zaman da karşıma çıkar. Bu arada birkaç gündür yoktum. Biraz böyle rahatsız gibi hissettim kendimi. Gözlerim falan yanmaya başladı. Nezle gibi oldum. Fırınımız da ısındı. Kendimi nezle gibi hissettim. Olmadım ama hemen C vitamini ve diğer vitaminlere yüklendim. O yüzden yoktum. Biraz dinlenmek istedim. Bunu da koyayım. Hala halsizlik var ama öncekinden iyiyim. En azından gözlerim falan iyi yani. Böyle. Bunu da ben bu şekilde yapacağım. Ne koymuştuk içine? Yarım yağ, iki yumurta, bir yarım yağ derken yani yarım bardak yağ, iki yumurta, bir bardak süt ve karışımın e, hamurunu koyduk. Hazırdı zaten hamurumuz. Karıştırdım robotta. Böyle hazır bir çocuklara cupcake olmuş oldu. Ben bu pişsin. Pişmeye atayım daha doğrusu fırına. Makarnam da olmak üzeredir. Makarnamın yapılışıyla geliyorum hemen. Evet. Şimdi sıra geldi buna. Sosuna, çünkü kaynadı, bitti. Pişti yani şeyi.
Şunları almıştım. Geçen e, atmak zorunda kaldım teflon tavalarımı. Bunun bir de bir ufağını aldım. Bakalım ilk defa deneyeceğim. İnşallah güzel sonuç verir. Isınmasını bekliyorum. Bu arada buraya peynirimi hazırladım. Peynirim şöyle parmesan cheese peyniri yani. Bir de şöyle kremam var. Heavy cream. Bunu da bakalım yapacağım bununla. Ee, bakalım nasıl olacak. Bu ısınsın, hemen geliyorum. Isındı. Hatta kısayım biraz. Şöyle az bir şekilde yağlıyorum. Şöyle bir iki kaşık, fazla değil. Çünkü e, heavy cream yağlı olduğu için fazla yağlamak istemiyorum. Şu şekilde hemen iki üç kaşık da. Aslında bu size e, kalmış bir şey. Ben mesela biraz daha sosunu bol seviyorum. Mesela üç dört kaşık atacağım ben kremasını. Şöyle şuraya koyayım. Şöyle. Şu şekilde. Bunun dediğim gibi biraz daha koyabiliriz. Bir şey olmaz. Şu şekilde biraz bol olsun. Ben sadesini yapacağım. Bunun burada içine tavuklusu atılıyor. Tavuklusu yapılıyor. Daha farklı şekillerdekiler yapılıyor aslında. Ama ben sadesini yapacağım. Hemen beş dakikada akşam yemeğiniz hazır oldu bile. Bakın. Peynirler de eridi güzelce. Şöyle yaptım.
Çok güzel oldu. Gerçekten. E bunun özelliği sıcak yenmesi. Fazla da karıştırmak istemiyorum. Şey olmasın diye, makarnalar iyice dağılmasın diye. Hemen ben bir tabağa alıyorum, geliyorum. Onu tabağa aldım. Hemen ikincisini de hızlıca yapmak istiyorum ki çocuklarım acıkmaz, acıktılar çünkü. Acıkmadılar diyordum. <laughs> Çocuklarım acıktılar, soğumadan yesinler. Bu bu şekilde oldu. Bunu biraz daha şey soslu yapacağım. Evet. Şu şekilde dağıtacağım peynirini. Peyniri topaklanabiliyor çünkü. Evet. Bunun içine karabiber de katabilirsiniz sosun içine. Nasıl arzu ederseniz. Hemen ben makarnasını da getiriyorum. Hemen bu da koyulaşmaya başladı bile. Bu şekilde. Böyle. Ve karıştırıyorum. Burada iş yerlerine e, yemek götüren insanlar mesela öğlen yemeği için falan burada pizzacılarda falan e, sadece pizzalar satılmıyor arkadaşlar. E, böyle şeyler de satılıyor. Makarna türleri, lazanya, sandviç, salata e, mesela pizza şeylerinde, yerlerinde. O yüzden bunlardan da bulabiliyorsunuz. Evet. Hemen bunları ben çocuklara veriyorum. Kendiminkini yapıp geliyorum sizlerin karşısına.
Evet, benimki de bu şekilde oldu. Ben bol koydum maydanozunu ve karabiber ekledim ben benimkine. Biraz daha sosunu çok e, koydum. Sosunu azın az olması, çok olması tamamıyla sizin isteğinize bağlı. E, ve ayrıca böyle çabuk bir şeyler yapayım, dünya mutfağından da olsun diyorsanız hemen yapılacak bir menü gerçekten. beş dakikamı almadı makarnadan sonra, kaynamasından sonra, yani pişmesiyle birlikte yapılması çok basit. Bu arada ocağımın da silinmesi lazım, kusura bakmayın ama şeyden çok memnun kaldım aldığım bu tavadan da. Böyle e, ben tabii ki biraz hasta gibi hissediyorum demiştim ya, kendimi hasta oluyordum diye. O yüzden hemen turşu açtım tabii ki. E, bir, birazcık Türk usulü de katacağız bunun yanına. Turşuyla birlikte yiyeceğim ben. Şimdiden yapacakları ellerine sağlık, afiyetler olsun diyorum. Ben bir yemeğimi yiyip geliyorum siz, sizin yanınıza. Cupcake'lerim de böyle oldu. Kimisini az koymuşum herhalde, o yüzden az olmuş. Küçük olmuş daha doğrusu. Ama böyle üzerlerine puding falan yapayım dedim. Sonradan vazgeçtim. Böyle sade yesinler. Çünkü bu muzlu karışmasın fazla başka şeylerle diye düşündüm. Bunun yanına çekirdek koyarım. Chips koyarım. Öyle yerler çocuklar. Belki onların yanına süt koyarım. Çay koymam. Böyle. Burnum da tıkanmış. Evet, editimi bitirebilirsem inşallah sizlerle yarın buluşturacağım bu videoyu. Eğer yapamazsam bir sonraki gün, e, kusura bakmayın, e, biraz dediğim gibi rahatsız gibi hissettiğim için biraz ara vermek zorunda kaldım. E, biraz daha vitaminlerimi alıp toparlanıp tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. E, bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.